Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu ayın 30'u, Taehyung'un doğum günü. Taehyung bundan 2 gün önce Wewerse uygulamasından bazı armilere yanıt verdi. Ve hikaye kısmından kendisinin kurduğu bir cümleyi armilerden uygulamanın trendlerine sokmasını istedi. Cümlesinde ise kısaca armiler için bu yıl iyi iş çıkardıklarını ve yeni senenin daha güzel olacağını, mutlu olmalarını söyledi. Armiler anında trendlere soktu ve Taehyung da bunu gördü ve paylaşarak trendlere girdi yazdı. 31 Aralık'ta ise yeniden geleceğini ve yeni bir cümleyi beraber trendlere koyacağımızı söyledi. Yani 31 Aralık'ta hepimiz Wewerse uygulamasında olursak sesimizi duyurabiliriz. Armiler olarak birleşip 31 Aralık'ta gündeme gönderilerimizi sokmaya çalışacağız. Fakat bunu 31 Aralık'ta planlayacağız, o gün detayları ve tag'i paylaşacağız. Uygulamayı indiremeyenler için yeni video gelecek. Diğer bir konumuz ise uzaya gönderilen bir uydudan canlı olarak Taehyung'un doğum gününün kutlanması olacak. Videoda gördüğünüz gibi açılan ekranda verilen video veya fotoğraf yayınlanacak. Taehyung'un 3D videosu yayınlanacak. 31 Aralık'ta bir sorun çıkmazsa bunu yapmayı planlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Someday.